Herkese merhaba arkadaşlar. Valkürün Yolu 2. sezon 7. bölümle devam ediyoruz. Yalanın prangası çatladı. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm 7. Valkür'ün Uyanışı. Sagra doğruldu. Sertleşmiş bakışını Loki'nin yüzüne dikti. Mimir'in mağarasında olan kişi Odin değilmiş. Ve bizi işaretlerle bağlayan kişi de o değilmiş. O sendin Loki. Liv inanamayarak Sagra'ya baktı. Bir şeylerin ters olduğundan emindim. Sagra parmağını suçlarcasına öne uzattı. Loki, Mimir'in öldüğünü biliyormuş. Nereden acaba? Salağa da yatma yani. Sagra öyle görünüyor ki. Sagra son derece öfkeli bir bakışla onun sözünü kesti. Loki'nin oraya gitmesi için tek bir nedeni olabilirdi. Odin'in gözünü almak. Ve biz de aptallar gibi onu oraya kadar götürdük. Sagra Loki'ye döndü. Peki bizi sahte bir işaretle bağlamaya ne gerek vardı? Andvari düşünceli bir şekilde kaşını kaldırdı ve Thor'a bir işaret verdi. Loki tiyatral bir tavırla ellerini havaya kaldırdı. Oysa ki sen eskiden Vanirlerin büyük bilgi adamı olarak bilinirdin. Söyle. Bizden daha ne istiyorsun? Liv Sagra'yı hiç bu kadar öfkeli görmemişti. Loki yapmazdı. Loki kızı durdurmak için elini kaldırdı. Bu çok saçma. Sence ben sizden ne istiyor olabilirim? Hafızam bayağı bir zayıflamış galiba. Mimir'e sadece şu tatlı kıza yardım etmek için gittik. Yardım etmek için diyorsun. Senle o bedenlerinizi değiştirdikten sonra birden hayırsever ve candan biri oluvermişsin. Hep öyleydim. Lyath alaycı bir şekilde güldü. Evet, elbette. O zaman söyle bana Loki. Senin yüzüğünün onun parmağında ne işi var? Yüzük mü? Ruhunu bedenin içinde tutuyor tabii ki. O halde nasıl oluyor da Liv, Jotunheim'a ışınlandığında hayatta kalmış? Çünkü ben o yüzüğü çok iyi büyüledim. Şaşkın Liv sırayla Sagra ile Loki'ye bakıyordu. Başım dönüyor. Öyle mi? Senden yeterince uzaklaştığımız anda hemence sönen o sahte işaretlerin kadar mı iyi? İşaretlerin bununla ne ilgisi var? Sagra kaşlarını çattı, yumruklarını sıktı ve doğrudan kıza baktı. Liv, yüzüğü çıkar. Bu emir kızı hazırlıksız yakaladı. Ne? Ölmemi mi istiyorsun? Hayır, haklı olduğumu biliyorum. Bu yüzük hiç de göründüğü gibi değil. Tatlım, Liv, sana hiç yalan söyledim mi?
Ne bileyim, çok kurnaz bir yalancısın. Ben sana inanıyorum Loki. Sana inanıyorum Sagra. Diğerlerinin ne düşündüğünü duymak istiyorum. Sana inanıyorum Loki. Asla inanmıyorum bu arada, rotamız diye seçtim. Sizin bu hesaplaşmanız uğruna hayatımı riske atmayacağım. Loki takdirle başını salladı. Midgardlıların Vanirlerden daha akıllı olduğunu görmek güzel. Sagra hafifçe kaşlarını çattı. Sonra başını salladı. Peki. O zaman bana şu soruya cevap ver Liv. Loki büyü yaptığında yüzük tepki veriyor mu? Yüzük kızın parmağını artık tanıdık gelen bir soğuklukla kapladı. Şu anda mı mesela? Yüzük hafifçe çatırdadı. Yüzeyinde küçük çatlaklar yayılmaya başladı. Gittikçe hızlanıyorlardı. Ne? Çatlaklardan soğuk ve kör edici bir ışık döküldü. Kızın elini parmaktan dirseğe, omuza ve sonrasında kalbe doğru uzanan şiddetli bir ağrı deldi. O kadar dayanılmazdı ki kızın uluyası geldi. Liv yere yıkıldı. Birinin ona yardım etmesi için yalvarmak üzereydi. Loki'nin yüzünde şaşkınlık, ardından korku belirdi. Yüzük keskin parçalara ayrılarak patladı. Hayır. Liv gevşeyip yerde uzandı. Ben yaşıyor muyum? Neredeyim? Çok karanlık. Üstünü veya altını hissedemiyorum. Ne zamandır buradayım? Ben bir yere mi sürükleniyorum? Kız dizlerini daha önce de gördüğü taş zemine çarptı. Merhaba Liv. Ay bu sefer gerçekten sensin değil mi Odin? Görüşmeyeli çok oldu. Odin. Değişim yolu. Liv meydan okurcasına başını kaldırdı. Başı dönüyordu ama kız zayıf düştüğünü belli etmedi. Bir bayılmam eksikti. Etraftaki her şey aşırı parlak ve bir şekilde düz görünüyordu. Liv altıncı hissiyle Odin'in her yeri dalga dalga dolduran ezici, kadim gücünü algıladı. Ve bundan hiç hoşlanmadı. Bu tamamen farklı bir güç. Light, Ul ve Thor'un gücünden daha büyük bir güç. Loki'nin bile. Herkesin Odin'den bu kadar korkmasına şaşmamalı. Bir dakika ama bunu daha önce hiç hissetmemiştim. Demek ki Loki beni yine de kandırmış ha. Kafasındaki düşünceler bir girdap gibi dönüyor ve kızın tüm dikkatini kendine çekiyordu. Sagra haklıymış. Liv acıyla yumruklarını sıktı. Loki'yi ilk gördüğüm anda kafasını kıracağım. Odin kızın düşünceler içinde kıvranışını izlemeye devam ediyordu. 3 soruna cevap vereceğim, sınırları geçen. Sonra ben konuşacağım. Sadece 3 mü? Artık 2. Aklını kullan. Ay salak Liv, ne güzel 3 soruyu soracaktık ya. Liv hoşnutsuzlukla burnunu buruşturdu ama hiçbir şey söylemedi. Evet, başka ne bekliyordum ki?
Öyleyse soracağım soruları düşüneyim en iyisi. Asgard'a nasıl geldim? Şu an benimle neden konuşabiliyorsun? Bundan sonra ne olacak? Bana niçin ihtiyaç duyuyorsun? Asgard'a nasıl geldim? Şans eseri. Anahtar ile temas ettikten sonra düştüğün zamansızlıktan seni Loki çıkarmış. Liv parmaklarını kilitledi ve gergin bir şekilde onlara baktı. Odinciğim, bu da Loki'nin bir planı olmasın sakın. Midgard'da öldüm demek. Hayır, sadece kayboldun. Liv sinirsel kahkahasını güçlükle tutabildi. Görünüşe göre ortadan kaybolmak çok kolay. Peki anahtar? Odin sırıttı. Öyle boş konulara soru sorma hakkını harcama, sınırları geçen. Bunun cevabını sonrasında öğrenirsin nasılsa. Öyleyse soracağım soruları düşüneyim en iyisi. Şu an benimle neden konuşabiliyorsun? Bundan sonra ne olacak? Bana niçin ihtiyaç duyuyorsun? Daha önce rüyalarımda varlığını hissediyor ama sana ulaşamıyordum. Loki seni kendi avantajına çevirmeye karar vermiş. Hugin ve Munin üzerine iz bırakarak iyi iş çıkardılar. Ancak bu yüzüğü aşmak için yeterli değildi. Yani yüzük engel oluyormuş. Başka ne yapıyordu acaba? Şimdi beni dinleme vaktin geldi. Odin kıza doğru birkaç adım attı. Mızrağının sesi salonda yankılandı. Amacım Ragnarok'a engel olmak. Bu konuda Helheim'ın kapılarını açmak isteyen Loki'ye karşıyım. Vay canına ve cehennemin kapıları açıldı. Amacına giden pek çok yol var. Ama onların sayısını azaltmak için uğraşıyorum. Ve bu konuda yardımına ihtiyacım var Liv. Biz sıradan bir Midgard'lı ne yapabiliriz? Ben... Kapa çeneni ve dinle. Önce Hüsengrim'in Mimir'den aldığı gözümü bul. Demek ki gerçekten de Odin'in gözüymüş. Gözümün sayesinde Loki'nin peşinde olduğu anahtarı bulabilirsin. Loki, anahtarın peşinde mi? Liv yapbozun parça parça bir araya gelmeye başladığını hissetti. Anahtar bende bir iz bıraktı. Odin takdirle başını salladı. Loki anahtarın izini arıyordu ve ben ona dokundum ve...
Anahtarın bıraktığı iz. Onu yaratırken ona aşıladığım gücümün bir parçası. Anahtarın bana hizmet etmesi gerekiyordu. Ama Loki bunu öğrendi ve ben anahtarı saklamak zorunda kaldım. Midgard'daki o mağara bana pek güvenli bir yer gibi gelmedi. İnsanlar inanmayı bırakana kadar gayet güvenliydi. Liv derin bir nefes aldı ve verdi. Kendimi kullanılmış hissediyorum. Çok haklısın Liv, çok. Odin kıza beklenti içinde baktı ve kız onun bu bakışından rahatsız oldu. O zaman ne yapmalı? Ya reddedersem? Tamam ataların atası. Ya reddedersem? Benzer bir konuşmayı daha önce de yaptığım olmuştu. Bu sefer her şeyin gerçek olduğuna dair garanti verebilir misin? Odin kızın bu sözlerine gülümsedi. Loki'nin yaptığı gibi gücünü çekip almak yerine sana güç vereceğim. Çekip almak mı? Yeni bir Valkür için uyanma zamanı gelmiştir. Odin'den bunu duymak, Ul'den duymaktan çok daha etkileyiciymiş. Ul'u kandırdığımızı sanıyorduk çünkü. Bu ne anlama geliyor? Bana hizmet edenlerin benden bir hediye alması ve Asgard'ın evlerinde bir yer alması adettendir. Sana ne verebilirim? Bu nasıl mümkün olabilir? Yine de son haftalarda gördüklerimden sonra neye şaşırıyorum ki? Madem hediye almaya hakkım var, neden almayayım? Bana verebileceğin her şeyi istiyorum. Silah kullanmayı bilmek istiyorum. Büyü kullanmayı bilmek istiyorum. Her şeyi almak varken niye bir tercih yapalım ki? Bana verebileceğin her şeyi istiyorum. Yaptıklarından dolayı ataların atası bu isteğini hoşgörülü karşılıyor. Odin güldü ve kahkahası salonda yankılanıp kızın kemiklerini titretti. Demek her şeyi istiyorsun. Silah kullanma becerisini ve runik bilgisini alacaksın genç Valkür. Cesaretin seni asla terk etmesin. Yeni yeteneklerde ustalaşmak için zamana ihtiyacın olacak. Ama o kadar zamanımız yok. Neye bulaştım ben böyle? Hediyelerimi akıllıca kullan. Odin elini havada gezdirdi ve parmaklarından hayalet gibi parlayan runik yazılardan oluşan bir şerit düştü. Oo, güzel. Hatırlıyorum bu çizimi.
Rünler kızı bir koza gibi sardı. O kadar sıkıydılar ki nefes alması zorlaştı. Sonra parlamaya başladılar. Sırayla kızın cildinin altına süzüldüler. Elindeki işaret her defasında sıcaklıkla karşılık verdi. Liv rün kozası içinde tamamen kaybolduğu an birden sarsıldı. Vücudunun her hücresinden alışılmadık, acayip bir sıcaklık yayılıyordu. Valkür Liv, şimdi git. Bu işin karşılığında ödül alacaksın. Seni Midgard'a geri göndereceğim. Belki ben artık gitmek istemiyorum. Liv inanamayarak başını kaldırdı. Bu yüzden mi etrafında duvar ördün? Bana şantaj yapmak için mi? Midgard'ın etrafında herhangi bir duvar yok. Kızın etrafını karanlık sarmaya başladı. Bekle ben... Liv cümlesini bitiremedi. Bir güç onu yerdeki soğuk fayansların altına çekiyordu. Hiçbir şey anlamıyorum. Çiçeği burnunda Valkür aniden seyirdi ve... Çiçeği burnunda Valkür mü? Önceden bildiği Vanadis'in sığınağında uyandı. Havada keskin ve acı bir bitki kokusu vardı. Sıcak. Liv üzerini örten battaniyenin altından dikkatlice elini çıkardı. Etraf sessiz ve boştu. Herkes nerede? Liv ayağa kalkmaya çalıştı ancak dengesini kaybetti ve tekrar yatağa oturup tesadüfen eliyle yanındaki şişeye ilişti. Şişe yumuşak bir cam sesiyle yerde yuvarlanınca kız yüzünü buruşturdu. İçeri Andvari girdi ve kasvetli kasvetli gülümsedi. Hanımefendinin uyandığını görmek güzel. Diğerlerini çağıracağım. Bir sonraki adımımızı belirlememiz gerekiyor. Andvari kızı kendi düşünceleriyle baş başa bıraktı. Ne zamandır buradayım? Liv yan dönmeyi başardı. Ve bu lanet olası iki yüzlü hain nerede? Loki'nin bana asla zarar vermeyeceğini düşünürdüm. Öfke fırtınalı bir dalgayla kızın içinde yükseldi ve ağzında keskin bir acı tat bıraktı. Beni istediği gibi parmağında oynatıyormuş. Ne bekliyordum ki? Onu pişman edeceğim. Buraya onun yüzünden gelmişim. Bunun için geçerli sebepleri olmalı. Ne bekliyordum ki? Loki bu. Halbuki etrafımdaki herkes ona güvenmemem gerektiğini söylüyordu. Liv dudaklarını büzdü ve gözyaşlarının akmaması için burnunu ovuşturdu. Ay kızım hayal kırıklığına uğradı. Bunun için ağlamayacağım. Daha neler? Tüyleri diken diken oldu ve Liv çıplak olduğunu fark etti. Beni kim soydu ki? Ve neden? Thor elinde bir paketle odaya girdi. Al bakalım. Paketi bankın yanına koydu. Orada ne var? Giysiler. Daha önce üzerimde olan nerede? Sorusu cevapsız kaldı. Liv omuz silkti ve giysileri inceledi. Savaşçı. Genç Valkür. Ay, bunları da beğenmedim.
Liv bir şekilde giyinip vücudunun bu denli uyuşuk oluşuna hayret etti. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Bedenim neden bu kadar zayıf? Giysilerin arasında tarak da varmış. Liv düşünceli bir şekilde saçlarını taramaya başladı. Birbirine girmiş. Sanırım hazırım. Liv kaseden oldukça iğrenç ama kesinlikle yararlı bir şeyler yudumladı. Evet, böyle susacak mısınız? Kızı büyülenmiş gibi izleyen Vetter'lar birbirlerine bakıp gözlerini kaçırdılar. Şunu bile söylemeyecek misiniz? Loki'nin nereye kaybolduğunu? Ne zamandır baygınmışım? Loki'nin nereye kaybolduğunu? Onu bataklıkta mı boğdunuz? Ne yaptınız? Andvari hayal edercesine gülümsedi. Ah keşke. Loki kaçtı. Ay, hiç şaşırmadım. 2 gün önce Sagra yere düşen Liv'e koştu. Hareketsiz kızdan dalgalar halinde sınırsız bir güç yayılıyordu. Bitki uzmanı hızla Loki'ye döndü. Loki, demek bu yüzden ona ihtiyacın varmış. Loki büyü yaparak kollarını iki yana açtı. Ay aklıma açlık geldi, kendinden bir sürü oluyordu ya. Yanında başka bir Loki belirdi ve sonra bir tane daha ve daha. Pislik. Loki'nin kopyaları kahkaha attı. Köprüleri yakmayı ne çok seviyorsunuz. Şimdi sıra bende. Bir sürü Loki aynı anda kılıçlarını çıkardı. Kılıçlar tısladı, havayı delip geçti. Bu sadece bir illüzyon değil. Kılıçlar gerçek kılıçlar gibi kesecek. Ul Loki'nin kılıcından kaçmayı başardı. Yanından geçen bıçak tezgahta derin bir oyuk bıraktı. Lanet olsun sana. Tek yapman gereken beni dinlemekti. Seni dinleseydik kulaksız kalırdık. Thor ona saldıran Loki'nin elini tuttu ve alnını kafasına yapıştırdı. Loki zemini kaplayan sazları küle çeviren turuncu kıvılcımlar saçtı. Andvari alevi söndürmek için atladı. Amacı ne? Bütün bu kopyalar. Onları ancak kızdan gelen güç sayesinde yaratabildi. Ne yapabilirim? Loki'nin büyüsünü bozmak için kızın gücünü ben kullanabilir miyim? İllüzyonu yok edeceğim. Elimizden gelen tek şey karşı koymaya çalışmak.
İllüzyonu yok edeceğim. Onları benden uzak tutmaya çalışın. Ne yapmayı Anladım. Lloyd'un kılıcı çelik grisi bir yay gibi parladı. İki Loki kıvılcımlar halinde etrafa dağıldı. Diğerleri bir iki adım geri çekildi ve dişlerini gösterdi. Ne oldu moruk? Güzel eski günleri yad etmeye mi karar verdin? Benimle dans edemezsin. Hiçbir şey yapamazsın. Loki'nin sesinde aşağılayıcı bir ton vardı. Göreceğiz. Sagra etrafına yayılan güce odaklandı. İnce bir el onun omzuna dokununca adam ürperdi. Ben sana yardım edeceğim. Sagra ona minnetle bakıp başını salladı ve tekrar gözlerini kapattı. Liv, affet. Gücü içine çekerek derin bir nefes aldı. Güç çoktu. Neredeyse vahşi avı yaratan Seid'in yaratıldığı gün kadar çoktu. Ancak o zaman güç benimdi. Sagra gücü bir melodi şeklinde rüne aktardı. Notu yükseltti ve... Oo, Sagra. Bağırışının ardından gelen sessizlikte Loki kopyalarının son kıvılcımları yere indi. İşe yaradı. Güç yine benimle. Gücü bırakmak çok zor geliyordu. Bu güçle kaç gün yaşarım? Biliyorum. Sülük gibi yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim. Sagra nefes vererek enerji okyanusunu özgür bıraktı. Böyle bir şey aklıma nasıl gelir? Ne ara bu kadar şerefsiz oluverdim? Korkuya teslim olmamak lazım. Sagra önemli bir şey anladı. Bitki uzmanı öfkeyle başını salladı ve dikkatli bakışını sığınağın içinde gezdirdi. Gitmiş. Herkes iyi mi? Liv hala baygın. Ul çaresizce örgülerinden birini çekti. Onun nesi var Sagra? Onun zamana ihtiyacı var. Ben gidiyorum. Nereye? Loki'yi bulup onu kızının yanına göndereceğim. Andvar eldivenlerini düzeltti ve hoşnutsuzlukla kaşlarını çattı. Ayrılmayalım. Daha önce fark ettiğim kadarıyla Loki, kuleyle inanılmaz derecede iyi bir ilişki içinde. Ve ne yazık ki bizim için kapalı olan yolları kullanarak rahatça yer değiştiriyor. Odin'in gözüne ihtiyacı varsa Loki, Ysengrim'e gidecektir. Liv kendine gelene kadar hiçbir yere gidemeyiz.
Nine şimdi ve mızrağı da yanında götürmüş. Onu ne yapacak ki? Affedersiniz hanımefendi, sonuçta o mızrak Hanar'ın işi. Öyle olsa bile mızrak Ysengrim'i bulmasına yardım mı edecek sanki? Liv dönen başını eline dayadı. Ve ben artık bir valkürüm. Odin'i gördüm. Artık bir valkürüm. Ul tıkandı. Layet dalgın bir şekilde sırtına vurdu. Gerçi bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Odin bana silah kullanma becerisini ve rün bilgisini hediye etti. Gerçi tüm bunları nasıl kullanacağımı henüz çözemedim. Ben Odin'den hediye alamadım ama diğerleri almıştı. Devamlı yapılan antrenmanlar ustalaşmak için yardımcı oluyor. Layet arkasına yaslandı ve parlak bakışını tavana kaldırdı. Bu çok şeyi açıklıyor. Gerçekten mi? Çünkü benim tüm bunlardan resmen başım dönüyor. Ona ne verdin Liv? Verdim mi? Böyle hediyeler öylesine verilmez. Senden ne istedi? Kulağa daha çok bir emir gibi gelmişti aslında. Ysengrim'in sahip olduğu gözünü geri almamı istiyor. Ve sonra anahtarı bulmamı. Anahtarı mı? Evet, onu görmüştüm. Şimdi sonsuzluk gibi gelen uzun süre önce. Ben o anahtar yüzünden buradayım. Hanımefendi, sürprizlerle dolusunuz. Peki ataların atası herhangi bir şey söyledi mi? Bizim hakkımızda. Kendisini merak ediyor aslında. Hayır, sadece Loki hakkında. Thor sert bir şekilde başını salladı ve arkasını döndü. Çok fazla şey istediğimin farkındayım ama yardımınıza ihtiyacım var. Tabii ki var. Layet onayla başını eğdi. Sana yardım edeceğim Valkür. Thor hiçbir şey söylemedi. Liv kendine gelir gelmez yola çıkıyoruz. Liv yatağında sağa sola dönüyor, uyumaya çalışıyordu ama nafile. Ne oluyor ya? Kız diğer yana döndü ve öfkeyle elini başının altına koydu. Eskiden olsa o an yüzük yanağına değerdi ama şimdi eli boştu. Bunun için neden bu kadar endişeliyim? Böyle bir tuzağı beklemediğim için mi? Loki yanımda olunca kendimi salmışım. Ama yeter. Liv kararlı bir şekilde ayağa kalktı ve hemen o an Andvari ile göz göze geldi. Andvari dışa doğru giden geçitte durdu. Görünüşe göre kızın bu ani hareketi karşısında kaygılanmıştı. Yüzüğüm nerede? Bir şey mi oldu? Nereye gidiyorsun? Bir şey mi oldu? Uyuyamıyorum. Thor çok horluyor. Ay sen Thor'la mı yatıyorsun? Liv anlayışla başını salladı. Bugün benim de uykum sorunum var.
Kız düşünceli bir şekilde alnını ovuşturdu. Sagra'dan bir uyku iksiri mi istesek? Onu rahatsız etmek istemiyorum. Uyuduğu için şanslı. İksir olsa keşke. Ya da daha güçlü bir şey. Bütün bunlar o kadar iğrenç ki. Sizi çok iyi anlıyorum hanımefendi. İhanet her zaman acıtır. Ay sen de bir Lokizedesin zaten. Andvari kıza dikkatle baktı. Yüzündeki gölgeleri fark etti. Belki kısa bir yürüyüş hanımefendiye iyi gelebilir. Sanırım arkadaşlar bu romantik bir seçim, o yüzden almayalım. Dışarı çıkmak istemiyorum. Elbette. Tatlı rüyalar hanımefendi. Andvari koridorda kaybolmadan önce kibarca başını eğdi. Liv kafasını salladı. Görünüşe göre bu durum konusunda sorun yaşayan tek ben değilim. Önemli olan pes etmemek değil mi? Liv kafasını bir türlü toparlayamıyordu. Düşünceleri bir daire şeklinde dönüp dolaşıyor, bir yılan yığını gibi kıvranıyordu. İğne gibi saplanıyor, sokuyor, boğuyordu. Düşünmemeye çalıştıkça daha da çok takıyorum. Bana ne yaptın Loki? Uykuya dalmak için birkaç umutsuz girişimden sonra kız düşünmeyi bırakacak kadar kendini tüketmeyi başardı. Kız bir anda uykuya daldı. Etrafı yine karanlıktı ve bir yerlerden sıcaklık geliyordu. Odin'le olan rüyalar gibiydi ama. Selam tatlım. Ay bir de rüyamıza mı giriyorsun utanmadan? Bölümümüz de bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.